Değerli Bitlisli hemşerilerim, Bitlis'imizi seven bütün herkese bu şiir armağandır. Ben karlı dağların kara bahtlı adamı. Dağların oğluna mekan olmuşum. Ben çatlamış sabrın taşan ayranı. Küre-i arz oluşurken doğmuşum. Ben Nemrut'ta, Suphan'da ağaran şafak. Ben Rahva Ovası'nda saran başak. Ben kediye yem olmuş bir özgür başak. Dertler içinde hep boğulmuşum. Ben karlı dağlarda bir deli rüzgar. Ben doyumsuz sularla patlayan pınar. Ben Motki'de ceviz, Hizan'da bir nar. Acı, zehir, ihanetle dolmuşum. Ben asırlara yıldız, uykulara düş. Ben tarihin beşiği altın ve gümüş. Ben sahipsiz bir il, derde bürünmüş. Aç bırakılmış yerine konmuşum.
Ben Ahlat'ta gölge yaz sıcağından. Ben öksüz, ben yetim ana kucağından. Ben tütmeyen baca Tatvan ocağından. Sınırsız dertlerle hep kahrolmuşum. Ben Ilıca'yım göl başında Norşen'de. Ben Nebi yurdu tarihin gerisinde. Ben daldan düşmüş dut Elcevaz ilçesinde. Van Gölü'nün suyunda sarhoş olmuşum. Ben tarihe saplı altın bir hançer. Ben Allah'ın verdiği güzel şaheser. Ben yoksul köylünün alnındaki ter. Dertlere bulanmış ve yoğrulmuşum. Ben sevdalıların tek dert yoldaşım. Ben nanköre düşman, tek sabır taşım. Ben kazanda avşor, ben ayran aşı. Kış gerekmez, ben hazanda doğmuşum.
Ben peynirde sirmok, pilavda kenger. Ben yaylada kağını çift öküz çeker. Ben kimseyi görmedim özümden beter. Sanmayın ki bu alemde yokmuşum. Ben bir avuç reyhan kaselerdeyim. Ben bir demli çay semaverdeyim. Ben burada, bu alemde ve bu yerdeyim. Nankör evlatlarca unutulmuşum. Ben mertliğin mertçe harman oldu. Ben güzellik, eşsiz sevgi bollu. Ben şahların ortağı ve bir kotan pullu. Günahım ne diye sana sormuşum. Ben duru göllerin soğuk pınarı. Ben Mezopotamya'nın bir yan duvarı. Ben rengi kırmızı, beyaz ve sarı. Gonca gül değilim, artık solmuşum. Ben ne Bursa'yım, ne İzmir, ne Kilis. Ben çaresiz oyuncağım, top oynar iblis. Ben doğuda sahipsiz il, işte ben Bitlis. Yaşlı bir çınar ve çok yorulmuşum.